Turizm nedir? Turizm dış kaynağa bağlı, dışarıdaki insanları buraya çekip buradaki insanları mutlu bir şekilde ayırmak, mutlu bir şekilde göndermek.
Değil mi?
Esnaflığın inceliği de budur, bizim kuralımız da budur. Bizim önce ticaret değil bizim için var olan. Bizim için var olan önce bir insanlık. Yani dışarıdan bu insanlar geliyor, bu insanları mutlu bir şekilde gönderebiliyorsak onun mutluluğunu paylaşıyoruz, biz de kendimize hissediyoruz. Eğer mutlu edemiyorsak bunda kendimize bir eksiklik hissediyoruz. Ha bu eksikliği de kendi ticaretimize bağlıyoruz. Şimdi bu çay ocağı, e, ben üç kuşak dedenin torunuyum. Dördüncü dede yani. Üç, dördüncü dedenin torunu oluyorum. Bu dededen toruna da bir vasiyetti bizim burası. Tabii iki bin dededen toruna, babadan oğula değil.
Özellikle dede torun mu? Dede o, baba oğul yok değil mi?
Yok yok yok.
Dede torun.
Bizim Anadolu'da tabiri caizse, Anadolu, Anadolu'da tabiri caizse Anadolu insanı torunlarına çok düşkünmüştü.
Neden böyle olur peki?
İşte erkek çocuğu nedir? Baca tütüdür. Bacayı tütür. Mesela kız çocuğu belli bir yaşa kadar duruyor, gidiyor başka birinin bacasını tütü diyor gittikten sonra. Ama bir erkek çocuğu bulunduğu evin bacasını tütü diyor. O dışarıdan birisini getiriyor. Orada bir ev, hane oluşturuyor. Bu hanede oranın bacasını tütü diyor.
Doğru söylüyorum. Hepinize merhaba sevgili Gezer Çeker takipçileri. Bugün Ankara'nın Beypazarı ilçesindeyim. Ankara'nın bu en güzel ilçelerinden biri olan Beypazarı'nı tanıyacağız bugün. Neden Beypazarı'ndayım? Bunun birçok sebebi var. Birkaç tanesinden bahsedecek olursam, bir önceki Cumalı Kızık videomdan izleyenler bilir. Cumalı Kızık'taki genel bina yerleşimi de Osmanlı mimarisiyle yapılmış binaların günümüze kadar sağlam kalmasıydı. Bu durum burada da geçerli. UNESCO Dünya Geçici Mirası listesine de almış burasını. Şimdi burayı tanımaya başlayalım. Yıl iki bin yirmi bir, Ekim ayının yirmi beşi. Günlerden pazartesi. Saat şu anda on biri on geçiyor.
Gelenek ve göreneklerine oldukça sahip çıkan Beypazarı halkı, Osmanlı mimarisiyle yapılmış evlerin günümüze kadar sağlam şekilde ulaşmasını sağlamış ve bu gelenek görenekleri her alanda korumaya başarmışlar ve görüntüde olduğu gibi hala iki yüz yıl önce, üç yüz yıl önce neyse bugün de aynı şekilde bakır dükkanları, yiyecek dükkanları, kurutulmuş gıdalar, her şey bugün de aynı şekilde yapılıp, üretilip sergileniyor. Şimdi ben de bu Beypazarı'nın en işlek, en tanınmış sokağında da bir yürüyüşe çıktım. Sıra sıra doğal ürünlerin sergilendiği dükkanlar. Beypazarı sokaklarını gezerken Beypazarı hakkında bilgiler vereyim size. Beypazarı Ankara'nın yirmi beş ilçesinden bir tanesi. Ankara'ya doksan sekiz kilometre, İstanbul'a ise üç yüz elli kilometre mesafede. Beypazarı ilçesini Romalılar kurmuş. İsmini de Lagania koymuşlar. Lagania'nın anlamı kaya doruğu şeklinde. iki bin yirmi resmi sayımına göre nüfusu kırk sekiz bin civarında. Gelenek ve göreneklerine çok bağlı halkı bulunan Beypazarı ilçesinde birçok uygarlık bulunmuş. Bu uygarlıklar ise şunlar: sırasıyla Hitit, Frig, Galat, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu.
Bu benim yürüdüğüm kısım Beypazarı ilçesinin modern kısmı, yeni kısmı, yani eski tarafına az sonra gireceğiz. Burada daha çok mağazalar, lokantalar, resmi kurumlar ve daha çok yeni binalar var. Bir yeni tarafı var, bir eski tarafı var. Şu anda yeni tarafında yürüyüş yapmaktayız. Karşımda da kocaman bir devasa büyüklükte şemsiye yapılmış. Şemsiyenin altında da oturaklar var. İnsanlar oturuyorlar. Beypazarı'nın bir başka özelliği ise birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Beypazarı maden suyu üreticiliğini de burası yapıyor. Zaten Beypazarı maden suyunun kalitesini anlatmaya gerek yok. Benim de favorilerim arasında Beypazarı maden suyu da bu ilçeden çıkıyor. Sağ tarafta görüyorsunuz hep eski Osmanlı mimarisiyle yapılmış üç katlı, iki katlı, dört katlı binalar bugüne kadar sağlamlığını korumuş, yıkılmamış ve hala aktif olarak hizmet vermeye devam ediyor. Daha çok restoranlar, lokantalar bu sokak üzerinde, yani yeni Beypazarı'nın yeni tarafında. Beypazarı'nda bir yeni taraf var, bir eski taraf var. Bu şekilde. Şimdi az sonra organik yöresel ürünlerin üretilip sergilendiği sokağa gireceğiz. Sağlı sollu. Daha çok turistler bu sokağa girip burada yürüyüş yaparlar, alışveriş yaparlar. Ben de bu sokağa gireceğim. Burası da Beypazarı'nın en bilindik meydanı.
Bu arada Beypazarı ilçesi de havuç konusunda daha yeni öğrendim. Türkiye'de adından söz ettiren çok büyük bir üretici konumunda. Yani şöyle, havucun Türkiye'de yüzde ellisini Beypazarı üretiyormuş ki bayağı büyük bir rakam yani. Yeşillik, salata, kıvırcık bu tarz üretimlerde de bayağı bir söz sahibi. Karşıda da bir tarihi cami görünüyor. Arada Rum evleri var, Rus evleri var. Şimdi o organik yöresel ürünlerin üretilip sergilendiği sokağa girdik. Sağlı sollu. Şimdi burada bir galeta ekmeğine benzeyen küçük parçalar halinde üretilen tarçınlı çok lezzetli bir ürünle de tanıştım. Daha önce bilmiyordum. Tadına baktım. Gerçekten lezzetli. Atıştırmalık. Buraya özgü, bu yöreye has bir ürün. Burada ev salçaları, ev tarhanaları, her şeyi bulabiliyorsunuz. Organik. Kuşburnu reçeli, ahududu reçeli, marmelatlar. Bu hediyelik eşya dükkanı var burada. Geleneksel Beypazarı evlerini, minyatürleri. Burada da hanımeli kuru fırını, baklavalar, ev baklavaları. Büyük büyük sinilerde ev baklavaları yapılıyor. Bu duruma çoğu yerde rastlamazsınız. Bu kısımda sobalar, hırdavat ürünleri tarzı satıcılar var. Bakır üreticileri, Burada baklava satılan dükkanların hepsinin baklavaları ev baklavası. Yani bildiğimiz evlerde annelerimizin, ablalarımızın yaptığı baklavaların aynısı. Yani hiçbir şu caddedeki hiçbir dükkanda, restoranda baklavalar fabrikasyon değil. Burası da Halise teyzenin yeri. Sosyal medyada oldukça tanınan Halise teyzemizin yeri oluyor. Şimdi Beypazarı'nda Habibe Hanım'ın dükkanına geldik. Aynı zamanda da kayınvalidesiyle beraber işletiyorlar.
Evet. Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Dün havuç suyu ve karadut karıştırıp içmiştim. Bugün sadece havuç suyu yapalım.
Tamam.
Dün karadutu da karıştırdık. Habibe Hanım'dan bilgiler alacağız bu dükkan hakkında. Böyle etrafta kümeler görüyorum. Kurutulmuş sebzeler var. Çeşitli karadut özü, reçel çeşitleri, yaban mersini aromalı içecek.
Ve havuç içidir.
Aynen öyle. Teşekkür ettim. Sağ olun. Siz onu koyun, ben sonra içerim.
Tamam.
Şimdi Habibe Hanım, burada benim dikkatimi çeken iki üç şey var. O konuda bilgi almak istiyorum. Mesela çok sıklıkla buradaki birçok dükkanda karadut ürünü görüyorum. Karadut burada çok mu çıkıyor bu Beypazarı'nda?
Beypazarı'nda daha çok havuç çıkar.
Karadut da yaygın mesela.
Karadut da yaygın.
Karadut özü.
Ee, havucun yanında öz gittiği için onu Bey, e, havuçtan bir altta gelir. Yani karadutta da.
Karadut, Karadut da mı Beypazarı'na özgü bir şey?
Evet.
Buradan çıkıyor değil mi o da?
Evet. O da buradan çıkıyor.
Karadut da.
Evet.
Hı hı.
Öz haline geliyor.
Hı hı.
Özler suyla çoğalıyor.
Hı hı. Ama çok fay daha çok havuç değil mi?
Ama daha çok havuç. Faydalı. Evet. Bana göre daha çok havuç.
Benim bir de gördüğüm şurada mavi renkli içecek var. Bu içeceğin e, yaban mersin.
Evet. O da yaban mersini.
Neden mavi oluyor?
O hamken yapılmış.
Nasıl?
Hamken soğuk sıkım, soğuk fresh sıkımı.
Hmm.
Hamken yapılmış.
Mavi renkte çıkıyor. Çok enteresan.
Evet.
Hı hı.
Mavi çıkıyor.
Burada mesela bir sürü e, Yöresel yapılmış e, ürünler var mesela.
Evet. Evet. Reçellerimiz kendimizin.
Nar ekşisi, karadut özü, hı hı, karadut özü, reçel çeşitleri.
Nar ekşisi Hatay zamanında alıyoruz. Özler.
Hepsi organik, değil mi?
Evet. Evet, sirkelerimiz var kendi yaptığımız.
Sirkeler var, yaprak sarması var.
Evet.
Bir de şurada yukarıda bir şey görüyorum. O nedir?
Onlar sirke. Alıç ve elma sirkeleri.
Alıç sirkesi, organik.
Evet. Evet.
Hı hı.
Kendi yaptığımız.
Dibinde de şey olması lazım.
To- var.
Organikse eğer posası oluyor değil mi?
Var.
İşte mesela burada ev salçaları var, damla sakızı var.
Var. Posaları var.
Bu damla sakızı mesela nerelerde kullanılıyor?
Damla sakızı e, midemiz rahatsızlandığı zaman çok iyi geliyor.
Mideye çok iyi geliyor değil mi?
Bir de e, kıvam verici sütlaç, sütlü tatlılardan.
Hı hı. Birçok şeye katılabiliyor.
Evet.
E, çok güzel bir şey ya. Burada da zaten e, kuru bakliyat ürünleri var.
Eriştemiz, tarhana. Evet.
Değil mi?
Doğal, bahçemizden kuruttuğumuz.
Hı hı. Hı hı. Kendiniz yapıyorsunuz daha çok.
Evet. Bakın ocakta şeyimiz kaynıyor.
Hı hı. Şu anda kaynıyor mu?
Sarmamız pişiyor.
Vay. Habibe Hanım aynı zamanda da sarma yapıyor.
Evet, sarmamız pişiyor.
<laughs> Bunu e, sarmayı ne için pişiriyorsunuz? Mesela kendiniz yemek için mi yoksa burada dükkanda ikram ediyorsunuz?
Yok hayır, dükkanda. Evet. İkram ediyorum. Ee, özel günlerinizde, günlerinizde, sünnet, mevlüt, düğünlerinizde pişirip gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ne güzel ya vallahi. Çok güzel bir dükkan. Ben de Habibe Hanım'ın ve kayınvalidesinin e, ürettiği ürünleri aktarmak istedim açıkçası.
Evet.
Hı hı.
Cezerye, havuçtan yapılır.
Hı hı.
Lokumlar.
Hı hı.
Evet.
Bu neydi?
Havuç cezeriyesi. Havuçtan yapılır.
Havuç cezeryesi.
Evet.
Hı hı. Bu yanındakini de mi siz yapıyorsunuz?
O da meyveli. Evet, o da Beypazarı.
Kat kat böyle.
Evet.
Hı hı.
Kovalarda.
Cezerye dediğiniz böyle pestil gibi bir şey mi?
Yok. Pes kova halinde pestilden daha şey.
Daha mı yiyimli böyle?
Mesela Mersin'de yapılıyor ya, bizimki de döner halinde yapılıyor.
Ha, döner halinde. Bak önemli işte bu.
Evet.
Bilmiyordum açıkçası fazla.
Şöyle.
Hı hı. Ben bir tadına bakayım onun.
Bakın. Dışarıda kışlık turşularımız var, ezmemiz var. Çekmek isterseniz tezgahımızda.
Hı. Bayağı güzel bir tadı var.
Evet.
Yumuşak.
Evet.
Hı hı.
En doğal sucuğumuz, çekmek isterseniz şıradan yapılır.
Bunlara siz sucuk mu diyorsunuz?
Evet, sucuk. Ee, üzeri beyazlar. Yaza doğru hep üz- kışa doğru üzeri beyazlayacak yani yeni yapıldı geldi. Üzümün suyu un, unla birleşti.
Hı hı.
En doğal sucuk budur yani.
Vay.
Şıralı sucuk.
Mesela bunlara da şey diyorlar, küme diyorlar Doğu Karadeniz'de.
Küme, ha evet. Ee, Elazığ, Gümüşhane, Orcuk diyor.
Cevizli küme.
Biz sucuk.
Hı hı. Siz sucuk diyorsunuz.
Evet, şıralı sucuk ismi. Kışlık sucuk.
Şıralı sucuk.
Evet.
Harika.
Habibe Hanım'dan çok güzel şeyler öğrendik.
<laughs> Teşekkür ederim.
Verdiği bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hazırladığı havuç suyunu yine içeceğim. Tekrar söylüyorum, dün çok yemek yemiştim. Bir şişkinlik vardı. Kayınvalidesinden havuç ve karadut karışımı içtim ve şişkinlik tamamen gitti.
Evet anne. Evet. Evet. A vitamini özellikle havuç suyu.
Sizin dükkanın ismi ne?
Ünlü gıda.
Ünlü Gıda'ya geldiğiniz zaman Fatma teyze ve gelini Habibe Hanım'dan şifa dolu havuç suyu ya da karadut suyu içerseniz gerçekten şifalı.
Gerçekten şifalı. A vitamini.
Hı hı. Hı hı. A vitamini.
Alzheimer'a iyi geliyor. Çocuklarınız sınava gireceği zaman yedi gün devam edin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani saymakla bitmez.
Aynen öyle. Çok
Tırnağınızın ucundan saçınızın teline kadar. Ama günlük bir bardak.
Aynen öyle. Günlük bir bardak değil mi? Havuç suyu tavsiye ediyorsunuz.
Yani evet. Ediyorum.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun Habibe Hanım.
Evet.